Şimdi fibromiyalji, romatizma, romatoid artrit, ankilozan spondilit, lenfödem, lipödem, huzursuz bacak, topuk dikeni. Bunlar hep otuz beşinden sonra ortaya çıkan, vücutta fazla fazla aldığınız bütün besinlerin çöpe döndüğü hastalıklardır. Bunlar o kadar çöpe dönmüş, iltihap o kadar yayılmış ki vücuda, vücut artık dokulara hasar vermiştir. Omurilik sırtına ki omuriliğe hasar verir, ankilozan spondilit olursun. Parmaklarına ve eklemlerine hasar verir, romatoid artrit oluyorsun. Bacaklarındaki sinirlerin kılıfına hasar verir, huzursuz bacak oluyorsun. Ayak tabanda kemiğe hasar verir, topuk dikeni olursun. Damarlarına, kirli kan taşıyan damarlara hasar verir, varis olursun. Eklemlerin arasındaki sıvılara ve kaslara hasar verir ve kas eklem ağrısı olur. Vücutta gezen ağrılar olur. Arkadaşlar bakın, tekrar ediyorum. Bu romatizma, kas eklem ağrıları, huzursuz bacak, topuk dikeni, bunun için kullandığınız her ilaç sizi daha çok hasta ediyor. Ömrünüzü daha çok kısaltıyor. Vallahi billahi tedavisi ağrı kesiciler değil. Yeminle söylüyorum, bin defa söylüyorum, bunun kesinlikle değil. Kullandığınız her ağrı kesici daha çok size ilerletiyor hastalığınızı. Vücut o dereceye gelmiş ki o iltihaptan vücut artık kendi sağlıklı hücrelerini parçalamaya başlamış. Sizin hiç durmadan gözünüzü kulağınızı yüzde bir trilyon kapatarak kimseyi dinlemeden direkt en az bir altmış gün su diyet tedavisi yapmak zorundasınız. Başka vallahi billahi tillahi çareniz yok. Tekrar ve tekrar ediyorum. Çünkü romatizma, romatoid artrit, ankilozan spondilit, lenfödem, lipödem, vücutta öyle toksinler, öyle bozulmuş besin artıkları, öyle mikroplar birik, iltihap birikmiş ki o iltihaba karşı bağışıklık sistemi o iltihabı yok edeyim derken kendi sağlıklı hücrelerini yok ediyor ve bunun sonucunda kalıcı hasarlar oluşuyor. Kiminizin eklem hareketleri kısıtlamış, kiminizin parmakları şişmiş, kiminizin eklemleri yamuklan, yamuk olmuş, kiminizin omurilik sırtın, e, omuriliğiniz eğilmiş, artık doku hasar vermiş, huzur, o derece ilerliyor ki artık huzursuz bacağa gitmişsiniz. Damar yapısı elek gibi olmuş ve do, durmadan dışarıya ka, e, sıvı bırakıyor ve ayaklarınızda şişlik oluyor, parmaklarınızda şişlik oluyor. Vallahi bakın tekrar ediyorum, yüzde bir milyon, yüzde bir trilyon. Dünyada bütün ilaçlar kesilse dahi rahatlıkla tedavi olan, olacağınız, rahatlıkla yok edebileceğiniz hastalıklar bunlar açlıkla, su diyeti tedavisi. Bunu yapmayan kendine ihanet eder, kendine